Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte E-Devlet'e kayıt videosu çekeceğiz. Videoya başlamadan önce videomuzu beğenip abone olursanız çok memnun olurum. Çok emek ederek çekiliyor bu videolar. Yani YouTube'daki arkadaşlar söylerdi, inanırdım da bunun yaşaması daha farklıymış. Yani kanalımıza abone olursanız çok memnun olurum. Teşekkür ederim ayrıca bunun için de. Şimdi bildiğiniz üzere biz yurt dışından telefonlar getirdik. Bu telefonları şimdi kayıt edeceğiz. Yurt dışından getirdiğimiz telefonlarla ilgili süreci de üst tarafta kartlara koydum. Oradan kontrol edebilirsiniz. Videoları izleyebilirsiniz, faydalanabilirsiniz. Şimdi biz bugün kayıt işlemini kimliğimizle yapacağız. Biz çünkü yurt dışına gir çık olayını kimliğimizle yaptık ve Gürcistan'a biz kimlikle girdik. Türkiye'ye girerken de kimlikle çıktık. Bu yüzden biz kimliğimizi kullanarak telefonumuzu sorunsuz bir şekilde kayıt ettireceğiz. Zaten bir telefonumuzu kayıt ettik. BTK'yı aradık daha sonra. Yani kayıt ettiğimizi oradan onayladık. Evet dedi Uğur Bey, doğru yapmışsınız dedi. Problem yok. Siz de bu anlattığım işlemleri yaptıktan sonra kendiniz BTK'yı arayıp teyit edebilirsiniz. BTK'nın numarasını aşağıda da belirteceğim. Oradan alarak rahat bir şekilde arayıp teyit edebilirsiniz. Şimdi bilgisayarımıza geçip videomuzu bilgisayardan devam edelim.
Evet arkadaşlar, videomuza devam edelim. Burada şimdi E-Devlet üzerinden kayıt yapacağız. Türkiye Gov.tr'ye kime kayıt edeceksek onun bilgisiyle girip E-Devlet şifremizle ana ekran açılacak. Burada ilk önce şuradan bahsedeyim. Bu telefonu telefon kayıt hakkınız var mı yok mu onu öğrenebilirsiniz. Hemen şuraya imei yazıyorum. Ve şurada kayıtlı cihazlarım ve kayıt hakkı sorgulama çıkıyor. Buradan bakın yazıyor zaten. Burada gerekli açıklamayı yapmış. Şu an ben kayıt ettirebilirim. Çünkü ben daha kayıt ettirmedim. Şimdi geliyorum buraya. Burada siz kayıt ettirince bu arada bu telefonu burada artık o telefonun marka modeli çıkacak ve belli bir yıla kadar kayıt ettiremeyeceğiniz yazacak. Şimdi başa gelelim ve IMEI'yi kaydetmemize devam edelim. IMEI'yi kaydet deyince bakın şurada ikinci sırada imei kaydet çıktı. Buna basıyorum. Bakın burada bir bilgilendirme var. Bunu bir okuyalım. Yurt dışından getirdiğiniz cihazı kayıt etmeden ilk kullanım tarihinden itibaren 120 gün kullanmanız mümkündür diyor. Yani bu ne demek? Telefonu aldığınızda 120 gün kullanım hakkınız var. Devamını da okuyalım. Hizmet almaya devam etmek için kayıt işleminizi yurda giriş tarihinden itibaren 365 gün. Bu ne demek? Yani siz bir cihaz aldığınızda bu cihazı 365 gün içinde gir çık yapma olayı diyoruz ya, onu kayıt yapabiliyorsunuz. Yani bir telefon yurt dışı cihazına bir kişi kayıt etmesi için bir yıl içerisinde yurda giriş yapmış olması gerekiyor. Bilginiz olsun. Ne diyor? Devamını okuyalım. Daha önce cihaz kaydı yaptıysanız 3 takvim yılı boyu geçmesi lazım diyor. Bu dediğimiz olay zaten 1 Kasım'da güncellendi. Yani bir telefon aldığınızda ve kayıt ettiğinizde 3 yıl boyunca yeni bir telefon getirme hakkınız yok. Bilginiz olsun.
Kayıt işlemi için ne gerekiyor? İMEI numaramız. İMEI numaramız da yıldız kare 06 kare yazıp telefonumuzdan öğrenebiliyoruz. Mesela benim elimdeki iPhone, buraya yazıp öğrenebiliyorum. İsteyenler ayarlar menü hakkında bölümüne girerek de bu e-mailleri görebiliyor. Şimdi burada da iki simli, iki e-mailin telefonlar var. Yani mesela benim telefonum 14 Pro Max. Bir fiziksel simim var, bir de e-simim var. Fiziksel simimi kullanıyorum ben şu an. O zaten ayarları gelince yazıyor. Turkcell fiziksel sim yazıyor. Bir de imei yazıyor. O fiziksel sim oluyor. Bir de altta imei 2 var. Bu da bende e-sim oluyor. Devam ediyorum buradan. Önemli olan burada imei kayıt numaranızı dikkatli, imei numaranızı dikkatli girmeniz. Şuradan şöyle aşağı inelim. Kendi TC kimlik bilgilerimle başvuracağım. Kendime. Burada mesela çocuğunuz için de başvuru yapılabiliyor. Aşağı indim. Burada şu nokta da önemli. Siz bu telefonu kime kayıt ediyorsunuz? O kişinin hatlarında çalışıyor. Örnek vermek gerekirse ben Uğur'um. Uğur adına kaydedince bu telefonu benim operatörlerdeki Türk Telekom, Turkcell, Vodafone, Bimcell, aklınıza hangi operatör geliyorsa Uğur Demir adında olan operatörleri kullanabiliyoruz. Bilginiz olsun. İMEI 1 dediği buradan aşağı bölüme gelin. Cihaz bilgileri, orayı gördük. İMEI 1 dediği o yıldız kare 06 kare yazıp çıkınca ilk üstteki imei oluyor. Bu fiziksel sim oluyor. iPhone'larda mesela ayarlar hakkında bölümünden de rahatlıkla görebilirsiniz. Benim mesela telefonuma fiziksel sim takılı, orada yazıyor. Turkcell fiziksel sim imei bu. Onu yazıp fiziksel simi seçiyoruz. İkinciyi yazıp o da elektronik sim. Onu da elektronik sim seçip imei 3 yok bizde. Devam ediyoruz. Şimdi gelelim en önemli yere. Şimdi burada birçok arkadaşımız bana Instagram'dan ulaştı. Uğur Bey videonuzu bekleyemedim. Ben kayıt yapacağım ama sürekli hata veriyor diye. Şimdi burada giriş yapılan belge türü arkadaşlar, biz kimlikle çektiğimiz için bu videoyu kimlikle girip çıktığımız için daha doğrusu kimlik üzerine yola çıkacağız. Nüfus cüzdanı veya ID kart dedik, tıkladık. Belgenin ait olduğu ülke, yani bu hangi yurda giriş yaptığınız ülke oluyor. Yani bu bizim Türkiye oluyor, bilginiz olsun. Yani bu Gürcistan veya Irak başka bir ülke değil. Şuradan Türkiye seçtik. Giriş yapılan belge no. Giriş yapılan belge no. Burayı bütün arkadaşlar karıştırmış. Yani Uğur Bey o gri kağıt mı? Uğur Bey işte hangi numara? Bunu nereden almalıyız? İşte BTK'yı mı ararım? Hayır. Bunların hiçbiri değil. Bu giriş yapılan belge no, yeni kimliğinizde yazan bu seri numarası var ya, o bütün seri numarasını buraya yazıyorsunuz. Yazınca herhangi bir hata vermiyor. Şu an bana ulaşan tüm arkadaşlarımın hatası burada. Yani buraya gri numara, gri kağıtta var ya damga bastıkları, onu yazmış, başkasını yazmış. Yani arkadaşlar burada yapılan yanlıştan geri dönülmüyor. Özellikle şu imei kayıtlarından, imei numaralarından lütfen kayıt ederken 4-5 kere de bakın. Buraya giriş belge numaramızı yazıyoruz. Yurda giriş tarihi de Türkiye'ye girdiğiniz tarih.
Bakın Gürcistan'a mesela girdin 4'ünde, sonra 5'inde geldin, senin ülkeye, bu Türkiye'ye giriş tarihin. Bunu da girdikten sonra devam et diyoruz. Ben şimdi orada diğer ekranımı açıyorum. Şuradan devam edeceğim. Ona bastıktan sonra arkadaşlar bizi şöyle bir ekran karşılıyor. Bakın başvuru tür diyor. Ben burayı kapattım. Cep telefonu, yurda giriş tarihi, belgeyi veren ülke, yurda giriş yapılan belge, o seri numarası. Daha sonra imei numaraları, birincisi fiziksel sim, ikincisi elektronik sim. Sonra aşağıda ödeme kuruluşları yazıyor. Ben Maliye Bakanlığı İnternet Vergi Dairesi'ni kullandım. Şimdi ödeme yapa bastım ve buradan beni şöyle bir ekrana gönderdi. Evet, sizde de görünüyor zaten. TC kimlik numarasını yazdım. Kayıt edeceğim şey kendi TC'me. Adımı yazdım, soyadımı yazdım. Hangi vergi dairesiyle bulunduğunuz ildeki vergi dairesini seçebilirsiniz. İMEI NO'ya bakın, şimdi iki tane bizim IMEI'miz var, değil mi? Hangi IMEI'yi yazacağız? Burada ben fiziksel simimi yazdım. İlk simimi, ilk imei numaramı. Bunu yazdım ve BTK'yı aradım. Bunu kaydettikten sonra ben dedim iki tane simli kaydettim ama bu ücret öderken bana tek sim sordu. Uğur Bey o problem değil dedi. Siz de oraya simini, IMEI'nizi yazdıktan sonra oraya öde dediğinizde o ücreti ödemek için yapılan bir işlemdir. Yani siz ikisini de kaydetmiş oluyorsunuz dedi. Kontrol ettik. Gerçi ikisi de kayıt oldu. Buradan imei no'yu yazıp öde dediğimde bu ücreti ödüyor. Hemen şöyle beni de şöyle bir ekran karşıladı. Siz de böyle ekran karşılayacak. Daha sonra E-Devlet ekranına geri dönüyoruz. Başa dönmüş olabilir orada. Sayfa bekleme süresinden dolayı. Hiç korkmayın. Devam edin oradan. Şöyle bir ekran karşıladı beni. Kayıt işleminiz tamamlanmıştır diye. Yani burada bir problem yok ama sizde başa dönebilir. Başa döndüyse tekrar bilgi verip ileri deyince orada şey yazıyor. Gelir İdaresi'nden yaptığınız ödeme başarılı bir şekilde getirilmiştir. Ödeme tamamlanmıştır. İleri deyip kayıt edebilirsiniz diyor. Ben de ileri dedim. Kayıt işlemimiz tamamlanmıştır dedi. Yani olay bu. Bu kadar. Çok zor bir yanı yok arkadaşlar. Şuradan devam edelim. Tamam. Bu kadar yani. Pek zor bir yanı yok gördüğünüz gibi ama birçok arkadaşımız Uğur abi video çek, Uğur abi video çek dediği için çektim. Yine aklınıza takılan sorular olursa Instagram'dan, yorumlardan konuşuruz. Başka söyleyebileceğimiz bir şey yok. Tabii şunu da unutmayalım. Ocaktan sonra zam geliyor bu. 2732 liraydı gördüğünüz gibi. Bu 6000 lira olacağı söyleniyor. Yani dikkat edelim. Aralık, Ocak gelmeden bu işlemi tamamlamaya çalışalım. Videomuzu beğenip kanalımıza da abone olursanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.